Kent Müzesi tabii ki uzun yıllar çalışmanın bir eseri. Sadece alan araştırması değil, ayrıca bazı sempozyumlar, e, hocalarımızla yaptığımız istişareler sonucunda ortaya çıkmış bir eser. Büyük bir çalışmanın emeği burada söz konusu. Kent Müzesi e, şehrimiz için çok önemli. Tarihi Kentler Birliği'nin her kente bir kent müzesi sloganıyla başladığımız bu yol, e, sekiz yıllık bir güçlü bir çalışmanın eserini oluşturmakta. E, ayrıca e, bu gezeceğimiz binalar, iki tane bina Devlet Demiryolları'na ait lojman olarak kullanılmış binalar. Daha sonra Büyükşehir Belediyesi tarafından kamulaştırılarak e, şehrimize bir kent müzesi olarak dönüşmüş durumda. Bu binalar şehrimizin kimliğini oluşturmakta aslında. Buradaki e, hiçbir eser satın alma yoluyla değil, e, hepsi bağış yoluyla. E, şehrimizdeki bu Samsun'a gönül vermiş e, halkımız, vatandaşlarımız, e, onların emeğiyle çıkmış e, bir eser Kent Müzesi. Kent Müzesi'ni gezdikten sonra e, gelip ya benim de burada bir tuzum olsun deyip de muhakkak buraya kendi eşyalarını e, buraya veriyorlar ve onlarla birlikte tabii ki sergileniyor. Şehrimiz için çok önemli. Vatandaşlarımız için çok önemli. Şimdi iki tane bina geziyor gelenler. İki bina birbirine cam bir tünelle bağlı. İlk binamız daha çok tarihsel sürecin anlatıldığı bir bina. İkinci binamızda daha çok gelenek göreneklerimiz, mutfak kültürümüz, eğitim tarihimiz, ilçelerimizden oluşmakta. Ee, ilk binamızda hemen girer girmez müzemize bir slogan bizi karşılamakta. Yaklaşık on beş bin yıllık bir geçmişe yaslanırım. Tekeköy mağaralarındaki ilk ayak izleriyle birlikte başlayan bir tarih şeridi, günümüze kadar devam eden tarih şeridi bulunmakta. Bu tarih şeridinin üzerinde Samsun'daki önemli olaylar işaretli. Kısım kısım o tarihsel şeridi e, devam ederek sürecimiz başlamakta. Daha sonra milli mücadele şehrimiz için çok önemli. Milli mücadele, mübadele, yangınlar ve afetler, Cumhuriyet tarihi, yönetim tarihi, şehrin gelişimi şeklinde tarihsel sürecimiz devam etmekte. Daha sonra bu e, cam koridorumuzu kullanarak diğer binaya geçiş yapıyoruz ki bu cam koridorumuz da çok önemli. Belirli gün ve haftalarda e, burada sergiler düzenliyoruz. Orası bir sergi salonu aslında, boş geçmiyor ziyaretçilerimiz orayı. Daha sonra ikinci binaya bağlanıyoruz. İkinci binamızda iletişim tarihi, e, ilçelerimiz, eğitim tarihi, mutfak kültürü, düğün gelenekleri, çocuk oyunları olarak devam etmekte ve çıkışımızda en vurucu noktamız olan e, unutulmaya yüz tutmuş el sanatları çarşısına götürüyoruz ziyaretçilerimizi. Burada ayakkabıcımız, semercimiz, sepetçimiz, süpürgecimiz e, gibi birçok unutulmaya yüz tutmuş el sanatları sergilenmekte. Tabii ki Samsun önemli lezzetlerinden Samsun pidesi de unutulmuş değil. Samsun pidesi ve Samsun simitçisi de bu alanda bulunmakta. Çıkışta da Şehrimizde e, önemli bir ekonomik gücü olan e, tütün faaliyetinden bahsetmekteyiz. Tütünün tarladan fabrikaya kadar tüm aşamalarını kısım kısım anlatıyoruz ve Samsunlu Sanatçılar bölümüyle de e, müze ziyaretimizi bitiriyoruz. Yani her teşhiri güçlendiren e, eserlerimiz var tabii ki. Mübadele bölümünde yüz yıllık bir gelinliğimiz var mesela. Yani orada o mübadeleyi yaşamış insanlar tarafından giyilmiş, Selanik'te giyilmiş bir gelinliğimiz var. Yani biz bunu anlattığımız zaman tabii ki tüyler daha çok diken diken oluyor. Daha sonra Cumhuriyet Odamızda bir afişimiz var. Milli Mücadele'nin ilk propaganda afişlerinden bir tanesi ki çok önemlidir. Taş baskı olarak yapılmış. E, halka dağıtılan toplam on tane. Başkası yok. Devlet erkanına da ipek baskı üzerine yapılırmış. E, yani o çok önemli bir afiş. Daha sonra e, tabii ki diğer binalarımızda gazetelerimiz aynı alanları güçlendirecek. Eğitim odalarında kitaplarımız, eski yazılılar, not defterleri şeklinde devam etmekte. Tabii ki bu alanlarda bazı balmumu heykellerimiz de var. Bunlar silikonyum adı verilen bir malzemeden yapılmış. Heykeltıraşımız Adil Çelik tarafından, Samsun heykeltıraş Adil Çelik tarafından silikonyum malzemeden yapılmış. Tamamıyla üzerlerindeki tüm kıllar gerçek. Gözler protez göz. Tabii ki gerçekliği yansıtacak. Yani karşısına geçtiğinde sanki sizinle konuşacakmış gibi duran heykeller bunlar. E, hepsi de ziyaretçilerimiz tarafından oldukça ilgi görmekte. Envantere kayıtlı eserlerimiz yaklaşık yüz kadar. Onun dışında tabii ki kurumların bizi destekleyip de bize verdiği eserler var. Mesela Devlet Demiryolları'nın bize geçici süreyle teslim ettiği, bazı protokollerle bize geçici süreyle teslim ettiği eserler var. Aynı şekilde eski tütün fabrikasının malzemeleri var bizde. Onlar da belirli bir protokolle, belirli süreyle verilmiş eserler. Dolayısıyla yani envantere kayıtlı yüz eser olmasına rağmen onun dışında teşhirlerimiz de oldukça güçlü. Kurumlardan aldığımız eserler de var. Dolayısıyla binden fazla eser var şu an müze içerisinde. Aslında şöyle söylüyoruz. Samsun'u hiç bilmeyen bir turist geldi Samsun'a. Önce Kent Müzesi'ni gezmeli. Çünkü Kent Müzesi bizim şehrimizin bir rehberi. Yani biz burada e, nokta atışlı nereleri gezebilir, nerede ne yapabilir, uzman arkadaşlarımız tarafından tamamıyla yönlendiriyor. Müzeyi gezmiyoruz. Sadece müzeyi gezdikten sonra mesela e, hediyelik eşyayı nereden alabilirim diye soruyorlar. E, nerede pide yiyebiliriz? Samsun için çok önemli bir lezzet. Nerede balık yiyebiliriz? Dediğim gibi yani şehrimizin bir vitrini, bir rehberi aslında Samsun Kent Müzesi. Öncelikle ilk ödülünü Samsun Kent Müzesi Tarihi Kentler Birliği'nden aldı. Proje özel ödülüyle birlikte.
Daha sonra iki bin on beş yılında Avrupa Müze Akademi tarafından Avrupa'nın en prestijli altı müzesinden bir tanesi seçildi ki bu ödül gerçekten şehrimiz için de müzemiz için de çok önemli. O Avrupa Müzeler listesinde Samsun Kent Müzesi de artık etiketli. E, bu şehrimiz için çok önemli. O yarışmaya katıldığımızda yani o kadar devasa müzeler görüyorsunuz ki e, bizim şehrimizde bizim müzemizin e, orada adının geçiyor olması gerçekten gurur verici. Daha sonra tabii ki yine Tarihi Kentler Birliği'nden birçok ödül daha aldı. Ee, ama bunlardan en önemlisi de tabii ki Avrupa standartlarında e, bir müze statüsüne sahip olması açısından Avrupa Müze Akademi'den aldığı ödül. Böyle tabii ki pandemi bayağı bir bize sekte vurdu. Ee, ama pandeminin e, sonunda bu sene resmen bir tur patlaması yaşadık biz. Yazın e, çok kalabalıktı. Aynı şekilde kışın, e, kışın biz e, Milli Eğitimle birlikte Müzede Bir Gün projesi yürütüyoruz. Öğrencilerimiz geliyor müzemize, öğlene kadar müzede vakit geçiriyorlar. Hem eğitimlerini alıyorlar, daha sonra aldıkları eğitimin karşılığında neler öğrendiler diye bir onlara etkinlik yapıyoruz müze içerisinde. Bu bizim için çok önemli, şehrimiz için de. Ee, şöyle söyleyebilirim, ee, öğretmenlerimiz e, müzemizi bir eğitim yuvası olarak tercih ediyorlar. Çünkü okul müfredatıyla birebir e, örtüşen e, odalarımız mevcut. Dolayısıyla şöyle söyleyebilirim, geçen e, eğitim öğretim yılı boyunca sadece müzede bir gün projesiyle birlikte otuz bin öğrenci ağırladık biz. E, tabii onun dışında gençlik hareketimiz var yine e, Kültür ve Sosyal İşler Daire Başkanlığı tarafından yürütülmüş. Onunla da birlikte bayağı bir yoğunluk yaşadık. Aynı şekilde yaz boyunca da turlarımız oldukça yoğundu. İlk on aylık yaklaşık seksen bini geçmiş vaziyetteyiz şu an ziyaretçi sayısı olarak. Şimdi iki bin yirmi iki iki bin yirmi üç yılı içerisinde altıncı ve yedinci sınıflarla birlikte önümüzdeki hafta itibariyle başlayacağız çalışmaya yeniden. Tüm halkımızı bekliyoruz, gezmeyen kalmasın. Şöyle söyleyeyim, şehir dışından gelenler için çok önemli ama halkımız için de muhakkak kendilerinden bir şeyler bulacağı yerler var. Onun için muhakkak anılarını canlandıracakları, geçmişe dönecekleri yerler var. Onun için muhakkak müzemizi ziyaret etsinler.